Geçeceğim. Ee, ve yarın Hatay'da incelemelerde bulunacağız. İş, oradaki süreci takip edeceğiz ve Sayın e, Meral Akşener hanımefendi de orada Hatay'daki e, koordinasyon merkezimizde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızla misafir edeceğiz. Şunu söylemek istiyorum. İstanbul'un her binasını dönüştürmek konusunda kendimizi azami gayret içerisine soktuk. Ee, bir, birinci sırada vatandaşlarımızdan başlamak isterim. Vatandaşlarımız uzlaşamaz. Bu süreci uzatır ise var olan tehdide inanılmaz derecede tedbirsiz davranmış olurlar. Çünkü depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz. İnsanlarımızı tehdit eden binalarda oturmak gerçekten yani bile bile insanın kendisini e, Allah gecinden versin, Allah korusun e, ölüme bırakmak demektir. O bakımdan ben e, burada e, burada bile uzlaşı zamanı açısından baktığımızda iki yıl gibi bir sürede e, süreç olgunlaşmış ve bu zamana e, evrilmiş. E, ve iki yıl üstüne bugün yıkımı yapılacak. Daha dün beni e, gören bir vatandaşımız, e, başkanım e, biz üç buçuk senedir anlaşamıyoruz. Komşularımızın bir bölümü e, bize sıkıntı çıkarıyor ve binamız gerçekten çok sıkıntılı diye bir tarifte bulunan genç bir e, hanımefendiyi e, gördüm ve beraber konuştuk. Dolayısıyla vatandaşlarımızın en üst seviyede bu sürece duyarlı olması şarttır. Yani mali beklentiler ve bunun gibi bir takım hususlar üzerinden e, süreci uzatmak gerçekten büyük bir tehdittir. Yani toleransınızı ve anlaşma zeminini en üst seviyeye taşıma e, konusunda ben bütün İstanbullu hemşerilerimi sorumluluğa davet ediyorum. Bu önemli bir şey. Tabii ki bizim devletimizin yapması gerekenler var. Uzun uzadıya anlatmayacağım. Yani niçin bir arada çalışmamız gerektiğini, niçin bu kararların en hızlı şekilde sonuca evrilmesi gerektiğini, planlamasından alınacak bir takım e, mali e, imkanların, o fırsatların sunulmasına, e, bazı yönetmelik hukuki konuların tek bir çatı altında yönetilmesinden bütün kurum kuruluş ve e, S T K'ları, şahısları tek çatı altında toplanmasına varana kadar deprem konseyi tarifimiz tam da aslında zamanı kısaltmak, hızlandırmaya dönük bir adımdır. Buradan tekrar e, Şehircilik Bakanlığı başta olmak üzere bütün ilgili bakanlıklara hala çağrı yapıyorum. Bakın demiyorum iki ay sonra seçim var biz çözeceğiz. Hala çağrı yapıyorum. Çünkü bunun bugünü yarını yok, bunun seçimi vesairesi de yok.
Bu bir seçim vaadi sahası asla değil. Bugün bir araya mı gelelim? Buyurun gelelim. Buyurun konuşalım. Aksaklıklar ne? Çağırın koşa koşa gelelim. İstanbul'da toplantılarımızı yapalım. Bakın tekrar altını çiziyorum. Seçim vaadi meselesi değildir. Bu işin seçim takvimiyle ilgisi yoktur. O bakımdan bugün bir doğru karar alalım. Seçimden sonra kim yönetecekse o devam ettirsin. Meseleye böyle bakmak gerekir. İşte burada arkadaşlarım uzlaşmaya katkı sundular. İki yıl süren süreci hızlandırdılar. Sonuca evrildi. Şimdi burada insanlarımız bu can tehdidinden kurtulacaklar. Bakın burası e, mali olarak da kendisine bir takım fırsatları son, sunma konusunda kabiliyeti olan bir mahallemiz. İstanbul'umuzun, Kadıköy'ümüzün öyle bir mahallesi. Ona rağmen insanlarımız iki yıl, üç yıl, dört yıl olmaz. Olmaz. Kiptaş devreye girdi, çözüme kavuştu ama çözüme kavuşma konusunda bekleyen başka binalar da var. O bakımdan bu envanteri hızlıca güçlendirmek sorumluluğumuz. Tabii meselenin e, şu tarafı da var. Sıkıntılı binalarımızın arkadaşlarıma sor, sorduğumda aldığım istatistiki bilgilere göre yüzde ellinin üzerinde kiracıları var. Yani İstanbul'da sıkıntılı binaların neredeyse yüzde elliden fazlası da kiracılar oturuyor. Mal sahiplerinden daha fazla. Dolayısıyla buradan sesleniyorum. Evet, koşullarımız zor. Türkiye'nin ekonomik koşulları sıkıntılı. Ama kiralık ev konusunda e, dikkat etsinler. Her binada oturmayı mutlaka kendilerine çözüm olarak görmesinler. Tabii İstanbul'un bir konut politikasına ihtiyacı var. İstanbul'un bir e, kiralık e, konut noktasında bir takım tedbir almalara e, ihtiyacı var. Bunlarla ilgili konut politikalarımız var. Bunu da uzun uzadıya anlatmayacağım ama bir ev kiralıyorsanız dikkat edeceksiniz. Çürük binayı, yani ağır hasar almaya dönük tehdidi olan bir binayı e, hiç kimsenin kiraya verebilme hakkı olamaz. Bunu da engelleyici önerilerimiz vardır. İşte bütün bunları bir masada konuşalım arzusundayız. Bakın biz ne yaptık? Dedik ki İstanbul'da hele hele geliri yok ise bir evin bakanlığın bin beş yüz lira olan kira yardımı ile ev bulması mümkün değil. Şu anda en ucuz ev onun beş altı katı. Böyle bir ortamda biz ne yapalım? Bu süreci destekleyelim dedik ve e, neredeyse bunun üç katı bir e, rakamı belirleyerek meclise sunduk. dört bin beş yüz lira kira yardımını meclisimize sunduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisimize. Şimdi bu, bu tabii şunu da söyleyeyim. Yani e, dün itibariyle üç bin beş yüz lira bir karar açıklandı Şehircilik Bakanı tarafından. Sevindiricidir, değerlidir, teşekkür ediyoruz ama İstanbul için bu bile bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla biz tabii dört bin beş yüz lirayı Aralık ayında sunmuştuk. Ortada deprem yoktu. Bunları depremden sonra da düşünmemeliyiz. Yani bin beş yüz liranın Bu şehirde hiçbir şey ifade etmediğini bir buçuk senedir biliyoruz. bin yüz elli liradan bin beş yüz liraya çıkartıldı yaklaşık bir buçuk sene önce, daha da fazlası var. O tarihten bugüne bunları işte pragmatik bir şekilde yenilemeli ve sürece katkı sunmalıyız. Nereden düşüneceğiz bunu? İşte İstanbul'daki deprem konseyinde. Bakanlık da orada, vatandaş da orada, kurumlar da orada. Buna bu, bu şekilde baktığımızda inanın her gün onlarca, yüzlerce binanın yenilenmesine katkı sunan, onun altına imza atan insanlar oluruz. Ve İstanbul'umuzun buna çok acil ihtiyacı var. yirmi dört seneyi ne yazık ki rolantide geçirdik. Rolantide şimdi gaza basmalıyız. Gaza basmalıyız ve bir an önce bütün binaların yenilenmesiyle ilgili e, müthiş bir seferberlik ilanıyla yol yürümeliyiz. Biz bu konuda kararlıyız. Kararlılığımı göstermek adına burada yıkılacak bu binayı tekrar insanlara göstermek, tabiri caizse imrendirmek istiyoruz. Bütün binaları Kiptaş yenileyemez. Sektörü harekete geçirmek istiyoruz. İnsanları bu konuda motive etmeye çalışıyoruz. Lütfen yuvalarımız sağlıklı ve dirençli olsun. Bu konuda yoğun çaba içerisinde olacağız. Sadece İstanbul'a değil, Türkiye'mizin her yerine örnek olma konusunda kararlıyız. Birazdan Adana'ya gideceğim. Orada Büyükşehir Belediye Başkanımızla yine Adana ve çevresiyle ilgili deprem konusunda görüşmelerimiz olacak. Yarın da Hatay'da yine deprem bölgesinin yeniden yapılanması hususuna özenli bir ilgimiz var, çabamız var. Bu konuda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ne kadar zamanda bitirmeyi planlıyoruz?
Dokuz ay.
dokuz ay. İnşallah daha hızlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Diğer
Evet.
Yine dönelim. Olduğumuz yerde başkanım dönüyorum.
çok yanaşmayalım şey güvenlik.
Tamam, peki.
Dur, arkadaşlar bana müsaade.
Buyurun.
Burayı bir boşaltalım yine.
Kaldırmayın fazla.
Tebrik ediyorum sizi. Vallahi bir bina için buradasınız.
Tabii tabii.
İstanbul'a artık İstanbul'a bir şey olmaz.
Sağ olun.
Siz geldiniz vallahi ya, inanın ki olmayacak.
Olmaz olmaz. <laughs> Hep beraber düzelteceğiz.
Olmayacak, olmayacak.
Sağ olun.
Yeni binalardan bile korkuyoruz. Vallahi.
Daha tedbirli, daha denetimli.
Merhabalar.
Sağ olun efendim.
Evet, evet.
Saygılar. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ve de bu arada tebrik ediyoruz Cumhurbaşkanlığı. Yardımcı olmanıza inşallah.
Hayırlısı olsun. İnşallah güzel olacak.
Her şey güzel olacak.
Cumhurbaşkanımızı da seçeceğiz.
Hep beraber, hep beraber.
Hep beraber yeni bir döneme başlıyoruz.
Evet. Ama bugün çok sizi büyük tebrik ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bir bina için burada olmanız bu yaş.
Tabii tabii örnek olsun diye. Asla.
Evet, evet.
Gideceğim.
Eksik olmayın, ayağınıza sağlık.
Şu ana kadar dibe girdi.
Buradan biri çıktı mı?
Var tabii. İlçe belediyeleriyle konuşuyoruz.
Aa gidiyor.
Yani ilçe belediyeleriyle de konuşuyoruz. Onların da çünkü her yeri büyükşehir yetmesi mümkün değil. otuz dokuz ilçe belediyemizde özellikle metruk binaları ayrıca e, gezdirip baktırıyoruz. E, şey e, kaç daire dedim bu?
on sekiz. Bir tane ticaret de vardı. Aslında normal gece nüfusu yetmiş iki ama gün içi yüzlere varan bir nüfusun olduğu bir yapı. Şu an yavaş gidiyoruz güvenli olsa, yoksa bu yapı şu an çok ayakta durabilecek bir yapı değil. Yani diğerleriyle benzer çıktı.
Şey, e, Osman Ağa'dakinden biraz daha sağlam olabilir burası.
İstanbul yenileniyor ama
O çok çok eskiydi.
Böyle takır tukur.
O çok eskiydi.
Şey geçen yıkılan mı? Rasim Paşa
Yani at, e, şey,
O bölgede bunu gördün mü seviniyorsun. Bunda bir şey yok diyorsun.
Bu daha sağlam bölge olarak da burası daha
kolon kolon değil o.
yok ama kolon yok.
Yani şöyle kolonsuz.
Ama gecede evli
Bir saniye. Aradan
Şu anda bana yarını bir sorsan <laughs> yarın ben Heh.
Başkanım, başkanım. Hanımefendi çok uğraşmış bu bina için.
E, dört üç iki bin yirmi bir tarihinde ben karat aldırdım başkanım.
Eline sağlık.
Bugün on üç bin iki bin yirmi üç.
<laughs> Toz toz olduk, toz olduk.
Toz olduk. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Emeğine sağlık.
Çok sağ olun.
Emeğine sağlık.
Sayın
Ne güzel bizi buldun,
Ayağınıza sağlık.
bir şey danışabilir miyim?
biz de buyurun.
Bir destek isteyebilir miyim? Ben de burada oturuyorum.
Tamam.
İki bloklu bir sitemiz var. A bloğumuz eğer uygun görmezse biz B blok olarak aynen ifade ettiğiniz gibi sağlıklı bir binada oturmak istesek. Bunun için ise çok zorlanıyoruz, şeyi aşamıyoruz.
Bir binanın koşullarını, arazideki mülkiyet kısmına bakmamız lazım.
Hani şunu sağlayabilirseniz eğer,
Başkanım, başkanım öncü olarak sizi misafir etsin.
eyvallah, hani şunu sağlayabilirseniz, hani istekli olan kişiler var ama bütçemizde yapalım. Amacımız gerçekten sağlıklı bir yerde oturmak ama diğer arkadaşların onların haline kalmadan hani bu konuda bir destek.
Öyle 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 öyle. İşte tam tam şöyle.